Selam herkese Miners üyeleri. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir YouTube videosunun karşısındayım. Bugün sizlerle birlikte ortağımız CryptoOps'tan gelen NFT, GameFi ve Metaverse haberlerini sizlere bülten şeklinde aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız geçiyorum. CryptoOps'ta ortağımız 23 ve 29 Ocak tarihleri arasındaki gelişmeleri bize aktardı. Ben de bülten olarak hazır hale getirdim. İlk haberimiz NFT kısmından geliyor. NFT pazar satışlarında %16'lık bir artış gerçekleşti. Bu 23 Ocak tarihine dayanan bir haber ve hacimsel olarak da baktığımızda alıcılarda %43.48 oranında bir artış mevcut. Bu da demek oluyor ki piyasa kötü koşullarına rağmen biraz da yükselişin de etkisiyle birlikte yine bu kısımlara doğru aslında paranın akacağı yönünde. Yani Bitcoin'in varsayılan eski ATH'ına en basitinden dönmesini varsaydığımızda NFT projeleri, NFT ile alakalı olabilecek diğer projelerde yine gereğinden fazla etkileşim olacak gibi gözüküyor. Ocak 2023'ün 3. haftasını kapatırken Non-Fungible Token varlıkları genel satışlarında %16'lık bir artış gösterdi. Ve dikkat çekici önemli bir kısım daha var. Son 7 gün içerisinde, yani 23'ten önceki kısmı sayacak olursak 15-16 Ocak'tan başlayıp 23 Ocak'a kadar giden süreçten bahsedebiliriz. 256 milyon dolarlık NFT satışı kaydedilmiş. Çok ciddi bir rakam bence. Ve 206 milyon dolar da Ethereum tabanlı NFT'ler tarafından bu satış gerçekleştirilmiş. Yani nereden baksanız pazarın %90'ı, hatta belki daha fazla oransal olarak yine Ethereum tabanlı NFT kısımlarına kayıyor. Yani OpenSea'deki NFT projelerini dikkate alabiliriz. Kısacası bunu söyleyebiliriz. Son zamanlarda adından çokça söz ettiren bir proje var, Aptos. Aptos'un token'ı da 23 Ocak tarihinde NFT'leriyle birlikte fiyatını ikiye katladı. Şu an güncel olarak baktığımda 18 dolar civarlarında. Onu da söylemek isterim. Katman bir blockchain çözümü olan Aptos, APT token'ı ile birlikte 14 gün içerisinde %250 artış gerçekleştirdi. Cidden büyük bir rakam. Belki daha fazla artışlar da görebiliriz. Tabii piyasanın gidişatına da bağlı. Bunu zamanla göreceğiz. 7 dolardan 14 dolarlara kadar çıkmış ve ciddi bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bu da kıymetli bir haberdi. Yine 23 Ocak tarihinden bir haber geliyor. Stephen Soderbergh adındaki kişi Calidita adındaki finans NFT tarafından finanse edilmiş bir filme blockchain ödülü verdi. Bu da film sektöründe NFT'lerin ve buraya yönelik yatırımların artabileceği aslında bir göz kırpan işaret.
Detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Bu şekilde okuyabilirsiniz. Lakin 300 bin dolarlık bitirme fonu sağlamışlar ve 100 bin dolarlık da bir çek almışlar. Bu şekilde özetleyebilirim. 25 Ocak tarihinde ise Porsche tarafından bir haber geldi. Bence bu da kritikti. NFT koleksiyonlarını çıkaracaklarını söyledi. Bu da aslında yine otomobil sektöründeki büyük şirketlerin de blockchain teknolojisine kaydığını gösteriyor. Lakin koleksiyon Porsche kendi arabalarının fiyatının yüksek oluşu gibi NFT'lerini de yüksek tutuyor. Ve bazı kişilerde bu hem tepki yaratmış hem de hayal kırıklığı uğratmış. Tabii yani bu bütçesel olarak bir problem. O yüzden de kimin bütçesi neye göre, kime göre biraz tartışılıyor ama tabanın tabii ki çok üstünden olması, Porsche herkesin ulaşamadığı gibi NFT'lerin de ulaşılamaması aslında normal olarak kalıyor. Tabii şimdi şöyle bir durum da var. Bu fiyatların yüksek olmasından dolayı bir insanlarda alıcı etkisi de yaratamamış gibi gözüküyor ki 1800 NFT şu anlık sadece NFT koleksiyonu olarak kalmış olarak gözüküyor. Ya bu konuda herhalde Porsche şirketsel ve düşüncesi olarak bir işlem yapacaktır diye düşünüyorum. Belki de kurumsalların yine bilgisiz bir şekilde girmesiyle birlikte Porsche'da artık yoğurdu kaşıkla üfleyerek yer diye düşünüyorum. Bakalım hep birlikte takip edip gelişmeleri aktaracağız. 26 Ocak tarihinde ise Moonbirds yatırımcısına siber saldırı gerçekleşti. 1.1 milyon dolarlık NFT çalımı gerçekleşti. Ciddi bir rakam. Bununla ilgili de paylaşımlar yapıldı ve dolandırıcılığını açıkladılar. Yani bu durum gerçek bir durum ve NFT hesapları da çalınmış. Yani projenin kapsamını bilmiyorum. Moonbirds'ü araştırmadım. Lakin eğer küçük çaplı bir proje ise tabii ki tüm mal varlıkların çalınmış olması mevcut. 26 Ocak tarihinde de müzisyen Arden Jones park biletlerini NFT satışıyla ödemek istediğini dile getirmiş. Atlantic Records sanatçısı Arden Jones, yabancıların park cezalarını ödemek istediğini ve bu projeyle birlikte bunları NFT'lerle birlikte ödeyebileceklerini aslında dile getirmiş. 21 yaşında genç bir isim. Spotify ve Apple Music gibi platformlarda bugüne kadar yaklaşık 25 milyon dinlenmeye ulaşmış. Ve paralel parking özelliğini desteklemek için de yakın zamanda müzik NFT platformu Sound.xyz aracılığıyla bu durumu yayınlamış. Eğer ben şöyle bir düşüncem var. NFT sektöründe müzik sektörünün birleşmesiyle yine burada bir hype yakalanacağını düşünüyorum. Bence müzisyenler NFT'lerle iyi ilişkiler kuracak gibi gözüküyor. 27 Ocak tarihinde ise Amazon, dünyanın en güçlü şirketlerinden bir tanesi, NFT sektörüne giriş yaptığını duyurdu. Bu bence kıymetliydi. Zaten daha öncesinde de Avalanche ile birlikte web servisleriyle alakalı bir ortaklık yaptığını duyurmuştu. Lakin NFT kısmı ile birlikte girecek olması Amazon'un Web3 kısmında bize aslında göz kırptığını gösteriyor. Bakalım gelişmeleri hep birlikte yine takip edeceğiz. Son bilgilere göre yine Amazon blockchain alanına genişlemeye devam edecek ve ses getirecek. Azuki adındaki NFT koleksiyonu Twitter hesabı hacklendi. Bu da 28 Ocak tarihine dayanıyor. Animelerden ilham alan bir proje olan Azuki hacklendi ve bilgisayar korsanlarının hedefi olmaya devam etti. Bir de şöyle bir durum oldu. Bu nasıl hacklendiğini biz anladık diye soracak olursanız. Hacklenen sayfa olan Azuki'nin Twitter hesabında yerel Metaverse platformundaki The Garden'da arazi talep etmelerini isteyen kötü niyetli bağlantılar paylaşıldı. Bunu hatta Telegram hesabımızda direkt bize paylaştık. Bunun da haberini vermiş olayım. Fractal adında bir oluşum var. Twitch kurucu ortağının Solana oyun platformu Fractal, Polygon'la birlikte genişlemeye devam ediyor. 2021'in sonlarında çıkan bir proje Fractal. Aynı zamanda Twitch'in kurucu ortağı Justin Kan tarafından ortaklaşa kuruldu ve Ethereum'un yan zincir ağında NFT destekli oyunlar için destek başlattığını duyurdu. Bu hareketle birlikte ise NFT'ler için bir pazar yeri oluşacak gibi gözüküyor. Yeni projeler basmak için fırlatma rampası ve e-spor turnuvaları düzenlenme şeklinde destekler olacak gibi gözüküyor ve bu şekilde de aslında Web3 oyun paketini ve özellik setini Polygon'a getirecekler. Bu şekilde de aslında multi-chain yapısını kullanacaklar gibi gözüküyor. Fractal SDK'yı kullanarak oyun içi pazar yerlerini oluşturabilecek. Böylece oyuncular NFT'lere göz atmak ve işlem yapmak için ayrılmak zorunda kalmayacaklar. Satranç ve Bitcoin'in bir araya geleceğini ben düşünmezdim. Ama bu da oldu. Web3 ile birlikte mobil oyunlarda biliyorsunuz ki bir hız kazanıldı. Zebedee adındaki bir şirket mobil oyun stüdyosu Wicker'e iki yeni Play to Earn konseptinde Bitcoin Cheese adında ve dijital bir kazı kazan oyunu olan Bitcoin Scratch adında iki tane oyun yayınlayacaklarını açıkladı. 2019'da piyasaya sürülen proje ZBD, mobil uygulaması aracılığıyla Bitcoin merkezli oyunlar yayınlayan Bitcoin odaklı bir oyun altyapısı şirketi aslında. Ben açıkçası bunu duymamıştım. Bu haberle birlikte ben de öğrenmiş oldum.
Bitcoin Cheese ve Bitcoin Scratch'ı ben de yakından takip edeceğim. İlgimi çekti açıkçası. Kendileri de Londra merkezli. Bu gelişmeler dikkat çekici. Nasıl bir tokenomi oluşturacaklar, sürdürülebilirlik oluşturacaklar açıkçası merak konusu. CoinWire, Ethereum'da bir wallet. Kendileri 23 Ocak tarihinde Metaverse'e olan ilginin bu zorlu koşullara rağmen arttığını söyledi. Aslında biz de önceki haberlere baktığımızda bunu gözlemledik. Bu şekilde bunu da özetlemiş olalım. Son haberimiz ise Cosmoverse. Atom yani Cosmos'un İstanbul'da 2023 yılında bir etkinliği olacak. 28 Ocak tarihinde yayınlandı. Cosmoverse'ın etkinliğinin yeni yeri de İstanbul olarak seçildi. Biliyorsunuz son zamanlarda hem Ethereum'da hem Solana'da İstanbul'da etkinlik yapacağını, hatta Solana yaptı, Ethereum'da yapacağını duyurdu. Şimdi de Cosmos eklendi. İstanbul gerçekten dikkat çekmeye devam ediyor. Bu İstanbul'umuz için yine güzel bir durum. Bakalım, bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bülten serimizi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir yorum atarsanız da süper olur. Diğer sosyal medyalarımızda açıklama kısmında görebilirsiniz. Herkes kendisine çok iyi baksın. Gelişmelerle birlikte esen kalın.